Aa, Orçun? Oğlum baban seni atölyeye gittin sandı. Yatağın boştu yavrum.
Yatağın altında uyudum anne.
Yatağın altında uyudun çocuğum, sebep ne oldu?
Babam beni niye sevmiyor anne?
Sevmez olur mu yavrum? O nasıl söz, sevmez olur mu baban seni? Sen bizim gözümüzün nurusun bir tane.
O zaman beni niye atölyeye kapatmak istiyor?
Yok.
Reis amca bile bana dedi ki sen dedi çok zeki bir çocuksun dedi. Senin okuman lazım dedi. Buralarda kendini harcama dedi.
Öyle mi dedi?
Öyle.
Ama Orçun okula da gitmiyorsun şimdi yani. Güven teşkil etmiyorsun yavrucuğum.
Okursan büyük adam olursun. Vatana, millete hayırlı bir birey olursun. Burada talaş tozlarının arasında kanserojen, manserojen, vernik kokularının içinde gençliğini harcama dedi. Reis amca bile beni babamdan çok seviyor anne.
O nasıl söz yavrum, o nasıl söz benim canımın içi, o nasıl söz? Hayır, sakın bir daha duymayacağım. Sakın.
Reis amca bile beni babamdan çok seviyor.
Hayır, hayır yavrum, yavrum. Lütfen bak bir daha duymayacağım. Bak, bak terapistin de ifade ettiği üzere babamla aranızdaki tek sorun iletişim kopukluğu. Tamam mı çocuğum benim? Tamam mı çocuğum?
Benim reis amcayla aramda hiçbir kopukluk yok.
Ay yavrum.
Keşke benim babam reis amca olsaydı anne.
O nasıl laf? Sakın bir daha duymayayım çocuğum benim. Ben sana kurban olurum. Sakın bir daha söyleme.
Merhaba Deniz ben.
Oğlum Orçun Çakaler, ben de Gülistan Kocabaş Çakaler. Aralarında Antakyalı Yardımsever Hanımlar Derneği ve Bakırköy Belediyesi Kermes Organizeleri Çalışma Grubu olmak üzere birçok vakıf ve S T K'nın yönetim kurulu üyesiyim.
Çok memnun oldum. Bora.
Doktor Bora Alsancak, Karşıyaka Spor Kulübü taraftarıyım.
Doktor Bey, hayırlı olsun dilemek istiyorum. Hoş geldiniz, sevgiyle kalın.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Komşunun oğluyum ben, yardım ediyorum.
Oh. <laughs> Sana şey değil tepkim, tatlım sana değil. Bu koltuklar ne ya?
Ben de anlamadım. Bizim ailenin zevki gibi duruyor ama sizinmiş. İğrenç.
Açılay ben.
Orçun.
Bir şey soracağım, bu koltuklar gerçek mi, set dekoru mu?
Bedavaydı.
Televizyon. Tamam, ben artık kolileri aç.
Ay ne tatlı şeysin sen ya.
Sen de çok şeker bir şeysin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var.